O gün mahkemeye, ertesi gün mahkemeye gidileceği için üstadın bir pardösü gibi, cübbe değil, yakalı bir pardösü gibi bir şeysi var. Üstad onu göndermiş. Hoca var, hoca var diye bağırıyor o meydancı. Ben de koridorda bir, bir yere gidiyordum işte, suya mı bir yere. Ne istiyorsun dedim. Karanlık görünmüyor, ses çıkıyor. Koştum o demir parmaklığa. Baktım böyle elinde bir poşta gibi bir şey var. Bunu hoca gönderdi. Bunu yamasınlar dedi. Hemen kaptım elinden. Baktım üstadın mis gibi kokuyor. Artık ben koşuyorum bu şeye, başıma koydum. Koşuyorum koğuşa. Dedim Üstad Hazretleri cübbesini göndermiş. Ben artık cübbe diyorum. Halbuki cübbe değilmiş o. Neyse. Evet, hemen dedim ya şuraya bir bez serelim, beyaz çarşaf gibi bir şey serdiler. Onun üzerine serdik pardösüsünü. Serdik. Yani bakıyoruz şimdi. Ben el şöyle bakıyorum. Herkes de bakıyor. Baktım ki birçok yama var. Çok yama var. Yamanmış. Yani yırtık yerde var. Yırtık yerleri herkesin elbisesinden, yeleğinden, pontunun bir yerinden ona rengine uyan böyle koyuyor. Daha jilet gibi bilekte. Ona yakın bilekler bulduk. Dört yerinden, omuzundan filan onu yamadık. Sonra ben merak ettim. Şunu bir sayayım dedim. kırk dört tane yama saydım. Dört tane de ben yapmışım. kırk sekiz yama var. Mahkemeye çıkmak için yani iyi elbiselerini, iyi, iyi şeysini, kıyafetini giymiş. Yani. kırk sekiz yamalı o elbiseyle mahkemeye gitti. İşte üstadımızın dünya zenginliği böyleydi.